Evet. İkinci örneğimizi açıyorum. Şimdi yeni New Project'ten yine Windows Visual Studio C Sharp'tan Windows olduğunu, burada Windows Form Application olduğunu ve burada da doğru klasör içerisinde yapacağımızı kontrol edelim. Ondan sonra ilk işim P R G iki şeklinde. Daha önceki örneğimizin ismi birdi. Şimdi ise P R G iki. P R G iki şeklinde evet projemizi oluşturuyorum. Şu an proje dosyası oluşturuluyor. Evet. İlk formum geldi. Dikkat ederseniz bu forma ait özellikler, form, form da burada benim bir nedir arkadaşlar? Form da bir nesnedir. Forma ait özellikler de form bir sistem Windows Form şeklinde karşımıza çıkan pencere, Properties penceresinde gelebiliyoruz. Şimdi geliyorum. Arkadaşlar ne yapıyoruz? Bir tane buton koyuyorum. Ve butonumun sağ tıklayıp Properties penceresinde ilk önce nesnemizin ismini değiştiriyoruz. B T N mesaj diyorum butonumun ismini. Ve sonra butonumun neyini değiştiriyorum? Bakın değiştirirken şuranın B T N mesaj olduğunu dikkat edin. Text'ini değiştiriyorum ve geliyorum buraya. Mesaj ver. Evet. Şimdi bu butonumu koydum. Butonumu koyduktan sonra ben ne istiyorum arkadaşlar? Ee, şöyle bir açıklama koyalım. Label'e açıklama koyalım. Şöyle diyelim ki, bakın bunun text'ine geliyorum. İsmini değiştirmedim bunu. Veya şöyle diyelim, L B L alt çizgi açıklama ismini verdim ben buna ve sonra bunun text'ini şöyle değiştiriyorum. Diyorum ki aşağıdaki daki kutuya yazdığınız metni butona, hangi butona? Mesaj ver butonuna, değil mi? Mesaj ver butonuna butona tıkladığınızda görebilirsiniz. Evet. Bakın şöyle bir şey yazdım.
<coughs> Bu buraya sığmadı ama bunu şöyle formumu genişletebilirim. Evet, şöyle formumu genişlettim. Buraya mesaj ver. Ve sağ taraf sol tarafı da şimdi neyi koyuyorum arkadaşlar? Yine malzemelerimden text box'ı koyuyorum. Hatta bunu text box'ı da şöyle uzatabilir miyim? Uzatabilirim. Evet, şöyle de mesaj daha düzgün olsun. Şöyle hizalıyoruz. Ve bunun ilk işimiz ne olur? Properties'ten T X T mesaj diye ismini değiştiriyorum. Name'ini. Nasıl yeni doğmuş bir çocuğa ilk olarak isim veriliyor ise arkadaşlar, yeni doğmuşa ne deniyor? Bebek deniyor değil mi? Bir tane daha doğsa bebek iki denir, bebek üç denir, bebek dört denir. Ama ona kendi ismini verince diğerinden ayırmış oluyoruz. Bunu da aynen bu şekilde düşüneceksiniz. Şimdi geliyorum. Evet. Şu anda bu programı çalıştırırsam herhangi bir bana bir ifade verir mi? Hayır. Mesaja tıklasam bana bir cevap vermez. Hatta şu formu görüyor musunuz? Şu formu forma tıkladım bakın. Form birin properties'inde. Acaba form birin text'ini de şöyle değiştirsem, bakın şurada form bir yazıyor. Bu ne diyorum? Mesaj ver. Bakın mesaj ver olarak da değiştirdim mi ismini? Evet, mesaj ver olarak da değiştirdim ismini. Şöyle kaydettim. Şu anda e, kodumu yazmaya geldi. Evet, ilk işim ne? Yapacağım işleri ben artık bu bilgisayara anlatmak istiyorum. Ve ne yapmak istiyorum? Sağ tıklayıp Properties penceresinden arkadaşlar click'e geldim. Click'e bir event yazıyorum. Neyin? Buton mesaj click. Yani mesajı butonuna tıklandığında bu işlemi gerçekleştir. Dikkat ederseniz kontrol ediyoruz. Butonun mesaj click'ine yazdığıma. Ee, ve geliyoruz. Şimdi ne diyecek? Neredeki metni bize söyleyecek arkadaşlar? Mesaj verebilmemiz için bizim hazır fonksiyonumuz vardı. Bu neydi? Message box class'ı içerisinde show fonksiyonumuza geliyorum ben. Arkadaşlar hangi mesajı verecek bu? T X T mesajı bu şekilde veriyordu. Çiziyor mu şu anda altını? Henüz daha istediğini veremedik biz. Çünkü neden arkadaşlar? Bakın. Nereden anlıyorduk biz bunu hatırlarsanız? Bakın şu anda ilk <clears throat> ne olmasını istiyor? Bakın message box show içerisinin string text olmasını istiyor. Yani bunun metinsel bir veri olmasını istiyor. Sen diyor metinsel bir veri yaparsan, string text yaparsan ben bunu kabul ederim. Peki biz geliyoruz. M S J neydi ismimiz? T X T mesaj dediğim zaman şu an henüz daha bunun öyle bir formata sahip mi? <clears throat> Hayır değil. Ama nokta text dediğimde bakın bana ne veriyor? Bakın text dediğimde string tipinde, bunun text box'ın text özelliği string tipindedir diyor. Doğru mu? Doğru. Evet, bu istediği türden bir veri oldu mu? Oldu. O zaman çalıştırıyorum.
Şimdi bu benim mesajım diyorum arkadaşlar. Mesaj ver diyorum. Bu benim mesajım. Bu benim mesajım şeklinde ilk mesajımızı verdirdik. Kodum gayet basit. Önemli olan nereye, ne metni, neyi ne zaman yazacağımı bilmem. Kafamda tasarlarsam doğru arkadaşlar, kafam karışmaz ve doğru şekilde planlayabilirim. Evet, ilk programımızı yazdık. Bu programı ben artık <clears throat> başka bir yere taşımak istersem, arkadaşıma götürmek istersem bunu tekrar gösteriyorum. Geliyorum, benim bu programım nerede artık arkadaşlar? Klasörüm nereydi? on dört pardon. Evet, burada geldim. Struct programlama temellerinde P R G iki klasörü içerisinde. Bu benim proje dosyam değil mi? Bu ise benim binin içerisine giriyorum. Deb'in içerisine işte P R G exe. Şunu kopyaladım. Masa üstüne yapıştırdım. Artık bunu ben arkadaşıma göstermek için götürebilirim. İşte benim program. Mesaj ver programım ve programın ismini de şöyle değiştirebilirim. Mesaj programı. Hatta bu acaba simgesini değiştirebilir miyiz arkadaşlar? Bakalım gelişmişten hemen değiştirebilecek miyiz? Uzun süredir değiştirmedim ama bunu değiştirme iş, e, imkanı var. Uyumluluk, bu programın yöneticisi başka, gelişmişte ne var? Arşiv, dosya, disk kazanmak. Neyse, bunu buluruz arkadaşlar. Simgesini değiştirme vardı. Sizin gördüğünüz bir yer var mı? Kullanıcı. Değiştir. Tamam, bir daha bakarız arkadaşlar. Simgesini değiştirebiliyorduk. Kendi istediğimiz simgeyi de verebiliyoruz. Zaten bu programlarda hep o şekilde simgeleri değişmiş oluyor. İşte ilk programım ve ilk çalışması. Bakın işte tam ekran. Buraya yazdığım mesajım benim artık geliyor. Şimdi siz yap.